Evet. Tamam. Milattan önce çekeceğim videoyu şimdi çekiyorum. Evet, bu zaman. Kız kız. O kadar da değil. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antipaty Hank oynuyoruz. Evet, ben bunu daha geçen hafta çekecektim. Bir hevesle yapmayı denedim. Zamanım olmadı. O yüzden şimdi bugüne denk geldi. Story mode. Ve Valorant'a gidiyoruz tabii ki de. Modu ben oynadım. Ya ben söyleyeyim, oynadım. Çekemeyince oynayayım dedim ama şimdi çekesim geldi. O yüzden buradayız. Ay. Kaçayım. Geçen hafta mı ne oynadım? Bazı şeyleri unuttum. Şarkılarla ilgili. Hey. Ses biraz fazla geliyordur size. İnşallah. Bu şarkıyı çok seviyorum. Ama kesinlikle iki moddaki hali daha iyi ya. İlk oradakinde oynamıştım zaten, Better'dı. Bunu daha Antipati Hank'i daha sonradan öğrendim. Bunun chartını çok seviyorum. Mükemmel pro skills'lerle mod çekiyorum. Yani abartmayayım da. Ama D&D hepsiyle yani. O kadar varım. Hatta videosu bile var yani. Dara dara bara bam bam bara bam bam. <laughs> Ba U R I R. Video kaç dakika oluyor hiçbir fikrim yok.
Ay senin ben algılamama sonuna ya. Dörtlü basmaya çalışınca algılamıyor. Bazen de takılıyorum ortada. Ne güzel FC ile gidiyordum. One go. Neyse. Can sıkmaya değmez. Da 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 da. Neyse mod hakkında düşüncelerimi göstereyim. Oynamış olabilirim de gene de sunayım yani. Evet. İlk versiyonunu oynamadım. Ama videosunu izlemiştim. <laughs> Bilin kendine. Boy Grand mesela güzel yani, orijinal karakterleri böyle yapmaları çok hoş olmuş. Orijinal karakterlerle bu arada hiç oynamadım. Nasıl oluyor bir fikrim yok. Oynadıysam Boy Grand'lar falan oynuyor. Belki onlara da bakarım da. Bugün story mode falan değil yani. Ekstralar oynarken falan bakarım. Bu şarkının çalgı çok güzel. Better kadar güzel bir şarkı değil. Hiç çeviri yapar mıyım bilmiyorum. Hiç deme. Küfretme lan. Belki çeviri yazarım, yazmam. Of. Kayıttayken beni bir şey basıyor. Heyecan basıyor. Oynamayı unutuyorum. Widget. Kendini bir şey mi sandın? Bücür. Sence bu kadar sabrım olduğunu mu düşünüyorsun senin mallığın için? Yolumdan çekil. Evet evet. Seni bir güzel, seni bir küçük referansı. Da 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 da. Hep buradaki şaşırtmacaya kanıyorum ya. Ama şimdi aklımda. Bunu unutmadım artık. O kadar çok denedim ki. Ki nasıl aklımda harbi kayıttayken oynamayı unutuyorum.
Artık kızıyor. Kızsa ne olur? 3 ıska yaptım ya. İlk oynadığımda bu kadar yapmamıştım. Bir yapmıştım. Bir mi iki mi öyle bir şey yapmıştım. O da o devam etmeyi bilmediğim için. Şimdi Zurna'nın Zort dediği şarkıya geliyoruz. Bu şarkıyla ilgili çok az şey hatırlıyorum. Yani şarkıyı bile unutmuş bile sayılıyorum. Çok az bir şey hatırlıyorum ama çok güzel bir şarkıydı. Harika mıyım ses efektleri? Aynen. Arka planı bile unutmuşum ben harbi. Geçen hafta oynadığım modu nasıl unutuyorum? Ya bu şarkı çok güzeldi. Dinlerken hatırlarım belki. Ya, ama mekanik vardı. Bir yerde bir şaşırtmaca vardı, hiç hatırlamıyorum ama nerede. Bara be bara be ba bara be be. Şaşırtmaca dediğim şey böyle bu scroll speed falan değişiyordu. Trick'in seslendirmeleri çok iyi. Vokallerine bayılıyorum. Oyunlar yeni başlamış. Al bu scroll speed. Ah. İşte dediğim şeyler buydu. Çeviri yapmayı unuttum ya. Editle yazmaya çalıştığımda edit şeyi alan çok istiyor ya. Edit de yapamam doğru düzgün. Burası çok güzel şarkı. Tricky'nin çizimi gayet güzel mi? Fark edemediğim bir değişiklik var Tricky'de. Saçta galiba. Aynen saçta. Hah, burada geliyordu yavaşlama. Da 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 da. Zaten burasını da hatırlıyorum. Burası da çok güzel. Ama çok yavaş oldu. Çok saldırmayınca niye kaybediyoruz ben anlamadım. Sana ölebilirsin dedim ya. Bunu hızlanırken söyleseydim daha iyi olur. Yavaştan söyleyince pek bir etkisi olmuyor. Ay bakmıyordum. Hayır, 4 tanesine basamadım. Ha, bize vurdu.
Burayı hatırlamıyorum işte. Ayağa kalk. Seni bilmem ne çocuğu. Seni bilmem ne çocuğu. Lan! Hayır! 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 Buraya şimdi aklıma geldi. <clears throat> Görmedim o kırmızıyı. Ben senin daha trik. Yeter! Yapacağın işi triki. Bu ne için lan? Buraya oyun oynamaya gelmedim palyaço. Ama oyunlar yeni başlıyor. <laughs> Di da pa. Ah! Bu nasıl bir droptu lan? Da di da da di da. Da di da de da da du di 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 da da ya da ya da ya da da re da re da re da de da. Şarkının yarısını tuttu. Di da da di da da ya da ya de du da de da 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 da. Sana ölebilirsin dedim mi lan? Sonunda geldik oraya. Bak. Yine algılamıyordum. Yapıştırdı bize. Ayağa kalk. Zaten ayaktayız. Bu sefer yemezler de bu scroll speed. Bu ne? Ha. Sus sus sus. Elim. Elim yetişmiyor. Benim gözüm algılamıyor bu kadar. Ghost bundan yavaş lan. Ghost speed düştü herhalde. Şarkı çok güzel. Yes. Güzel. Mükemmel efektler severim. Bu modun cutscene'leri nedense hoşuma gitmedi yani. Güzel modu yani böyle cutscene'ler pek şey yani uymadı. Bence gayet kaliteli. Ciddi bir mod. Cutscene'ler bunu bozuyor. Baltayı aldı eline. Kafası yarılmış. Hala bizi öldürme peşinde.
Bu şarkıyı hatırlıyorum yani. Girlfriend'in vokalleri çok güzeldi. Dım dım dım. Bunun seslendirme videosu acaba. Onu da planlıyordum da. Yapsam yapmasam hiçbir fikrim yok. Yapayım diyorsanız yorumlara yazın. Yine canımızı eritiyor. Onlara basmam gerekiyor benim. Di da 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 di da da. Şarkının burası da bir referans. Referans mı? Emin değilim de. Bir şarkıya çok benzettim. Da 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 da. Çok güzel bir şarkı da. Az öncekini geçemez tabii ki. Bir de bir tık daha kolay bir şarkı. Hadi yavaş olduğu için kafanı karıştırayım. Beğendim yani. Kaydetmeyi konuda iyice kuduruyoruz abi. Ben şeyi merak ediyorum. Acaba bunu normal girlfriend'le oynasak girlfriend nasıl görünecek? Bir boyfriend. Boyfriend burada. Burası da çok güzel. Bu şarkı tek unuttuğum Better'la bu var galiba. Better'la üçüncü şarkı dışında hepsini hatırlıyorum. Ah! Niye ölmedim lan? Yanlışlıkla kaçırdım onu. Bug'a mı girdi? Ne oldu oyun? Bir de ikon boyfriend'e döndü. Sona geldik. Girlfriend.
Son 40 saniye böyle boşa gitmesi güzel oldu. Neyse, yine güzel. Boyfriend'in tutuşu da güzel. Kollu olmadığı için şöyle gösteremediğim için boşuna yapıyorum. Cutscene. Çok güzel düştüm. Uy. Ne olursa olsun ama radyoyu bırakma. Aa, radyoyu bırakmışız. Büyük gelişme. Yine meme ses efektleri her zaman. Krediler. Kulağım sağır oldu bir de. İyi. Direktör. Neyse izledim yani. Replay. Replay. Şu Excellent. Normal boyfriend oynayayım ben. Merak ettim nasıl duruyor. Yüklenme ekranı güzelmiş. Aa. Değişiklik girlfriend. Sonunda kocaman şeyi taşımaktan yorulmuş herhalde. Excellent bu kadar uzun mu şarkının? Ben 2 dakika diye hatırlıyorum. Ha, cover'ı böyleydi. Bunları da oynadım zaten değil mi? Bir Blood Rage'i oynamadım. O da videoya kalsın dedim. Da peki ben. Aradaki kasmalar için özür diliyorum. Da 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 da. Orijinal Excellent mı yoksa bu cover diyorum ya. Remix. Normal Excellent tabii ki de. Ama bu da güzel. Da di di da da du da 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 da. Du du da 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 da. Buradaki trick'in gelişini de hatırlamıyorum. Üçlü basmamı beklemiyordum. Bu cover'ı ilk kim yaptı ya?
Abi 9 donmalar yüzünden uçuyor yapıyorum ya. Ha böyle gelmiş. Bunun vokalleri niye bu kadar güzel ya? Da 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 da. Enstrümantal çok güzelmiş burada. Doğru çevirme şey çok güzel yapmışlar. Anılar. Anılar. Üf ya, kasıyor diyor öldü. Ha. Da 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 da. A I I da d d da d d da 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 d. Ha. D d d d d d da da d d. Da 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 d d d d d. Hala bitmiyor. Bu nasıl bir şarkı? Boyfriend'in ikonu çok güzelmiş. İkinci ikonu. Sarı olan ikonu yeşil yapıp. Lan yine dondu ya. Oynamıyorum, bir git ya. Madness. Gel şunu ya. Mükemmel adam geldi. Karan XD. Yapmış. Mükemmel ikon. Madness'ın orijinal chartını FC'leyemeyip bunu FC'leyebilmem çok tatlı. Bu daha zor bir chart. Hala FC'leyemiyorum onun Madness'ın. Sağ ikinci büyüktür. KDC. Evet. Sevdiğim chartlar böyle oluyor benim. İkili basmalı, üçlü basmalı. Bunu buraya remixlemelerine rağmen çok güzel olmuş. Bak ben ne yaptım ya? Bildiğin elimi bilerek çekmiş gibi.
Buradaki enstrümantal bayağı güzel oldu. O kadar iyiydi ki unutmadım ya. Geliyor şimdi orası. Az kaldı. Her saniye başı neredeyse üçlü basma gelir. Of, burası çok güzel işte şarkının. Şarkının en iyi yerine geldik. Şarkının en iyi yeri burası ya. Ama eğer bir kasarsa ben öldüm bu arada. Tıkı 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 tıkı. Bunu bile çok güzel yapmış. Nerede remixler çok o kadar iyi olmadı orijinaline göre de. Orijinali kadar güzel yapmışlar yani. Mükemmel. 14 FPS çıktı. FC dediğim şarkı. Blood Rage. Bu şarkıyı oynamadım işte. Aa. Bu ne? Hiç beklediğim bir şarkı çıkmadı. Onun güzel mi? Hiç beklediğim bir şarkı gibi değil. Çevirme şeyini çok yaptım. Tehlikenin görünüşü biraz tuhaf geldi de çok güzel olmuş. Kaliteli. Hani sprite'ler çok güzel. Şarkı güzel. Boyfriend'in sesi çok az. Mod çok kaliteliymiş de. Kaliteden oyun kasıyor yani. Kayıttayım diyor adam. Yoksa normal oynarken kasmıyordu. Video için biraz zor.
Şarkı çok güzelmiş. Bu şarkıdan tanıdık geliyor ama Wolverine vokalleri de şarkıdan. Ve çok kısaymış bu şarkı. Diş tasarımı çok güzelmiş. Uzun bir komboydu. Nasıl bir vokaldi? Çok güzelmiş la bu şarkı. Beğendim. Ama bayağı hoşuma gitti. İyiydi yani. Fazla uzatmadan şimdi bizim de zamanı var. Mod aşırı iyiydi ya. Tadı damağımda kaldı yani. Devam eden hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal etmez ama bittiğin çok güzelmiş mod. Ve attı. Neyse görüşürüz. Bay bay.